Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün üç malzemeyle kurabiye yapacağız. Önce malzemelerimiz. iki buçuk bardak un elenmiş, yarım bardak pudra şekeri, bir bardak sıvı yağ, süslemek için de reçel. Herhangi bir reçel olabilir. Ben şeftali kullanacağım. Şimdi önce pudra şekerimizi, bu ölçüler iki yüz milimlik bardakta. Sonra sıvı yağımızı, harika bir kurabiye çayın yanına beş dakikada hazırlanacak bir şey. Yumuşak bir hamur olacak. Azar azar unumuzu ilave etmeye başlıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra elimizle yoğurabiliriz. Arkadaşlar, kurabiye hamurumuz tam kıvamında oldu. Yumuşak bir hamur. Ceviz büyüklüğünde toplar halinde yapıp tepsimize dizeceğiz. Şurasına da bir reçel koyacağımız için bir delik açacağız. Hepsini böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar, kurabiyelerimizi yaptık. Buralarına fındık falan da koyabilirsiniz. Ama ben reçel koyacağım. Onun için fındık koymadım. Şimdi iki yüz elli derecede ben fırınımıza göre ayarladım. Tabii sizin büyükse fırınız ona göre ayarlayabilirsiniz. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar, torunumda kurabiyelerimizi yaptık. Hazır pişti. Şimdi soğumasına bıraktık. Eğer sıcak koyarsak reçel, reçellerimizi erir. Onun için soğumasını bekliyoruz. Süsleyeceğiz, devam edeceğiz. Arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Isıtılmış fırında yirmi dakika kızardı. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun.